Aston Villa bu sene Premier Lig'deki ilk üç maçında toplam kaç gol atmıştır?
İki.
Sıfır.
Doğru cevap üçtü. Yani ilk soru Burak Çimen'den gelecek.
Burak kazandı.
Oyuncu daha önce hiç Şampiyonlar Ligi'ni kazandı mı?
Hayır.
Daha önce kariyerinde Premier Lig'de oynamış mı?
Evet.
Florent Malouda.
Hayır.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Şu an Tottenham'da mı oynuyor?
Hayır.
Kariyeri devam ediyor mu?
Evet ediyor.
La Liga'da mı oynuyor peki?
Hayır.
Şu anda Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor mu? Şu andan kastım şu kalan sekiz takımın içinde var mı?
Evet.
Söyleyeceğim. Bir tahminde bulunacağım. Geliyor. Olivier Giroud.
Hayır.
Teşekkürler.
Serie A'da mı oynuyor?
Evet.
Victor Osimhen olabilir mi?
Hayır.
Ama Victor Osimhen'in Premier Lig'de ne alakası?
Doğru.
Orta sahada mı oynuyor?
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs>
Milan'da mı oynuyor?
Evet.
Yani aslında her şey çıktı şu an, ne sorabilirim diye düşünüyorum. Yani Milan'ın o kadrosunu düşünüyorum şu anda. Orta saha. Şöyle bir soru sorayım. Orta saha kanat bazen aynı potada eritiliyor. Kanat oyuncusu mu?
Hayır.
Tamam. Merkez orta saha o zaman.
Hayır aldım. Sen de sıra.
Sendeyiz.
Artık yani
Evet. Artık çıkması lazım mantıken.
Evet.
Biraz Premier Ligi düşün iyice.
Premier Lig.
Chelsea, Chelsea oralarda oynayan bir, bir oyuncu aklıma geldi şu an.
İtalyan mı?
Hayır.
Bu ikili sabaha kadar Milan'ın orta sahaları hatırlamaz ya.
Nasıl hatırlayamıyorum ben ya?
zor diye sokarsa boru yürür.
Kendime şaşırıyorum.
Saygı duyarım canım.
Eyvallah. Kendisi son Şampiyonlar Ligi maçında ilk on birde oynadı mı?
Son derken son maçında mı?
Son işte Milan'ın ikinci turda oynadı.
Tottenham'da kırmızı kart.
Aynen deplasman oynamadı.
Hayır.
Tamam. Buradan da çıkaramazdım da evet cevabı alıp kendime tahmin hakkı açmaya çalışıyordum. Kısmet değilmiş. Buyur Burak'cığım.
Milan'ın son beş maçında gol attı mı bu oyuncu?
Hayır.
Avrupa vatandaşı mı?
Evet.
Tamam yirmi K projesi.
Teşekkürler. <laughs> Yazayım dur. Avrupa vatandaşı, Milan'da oynuyor. Orta sahada oynuyor ve geçmişte Premier Ligi var kendisi. Yani ligi var derken orada oynamış bir oyuncu. Avrupa vatandaşı. Abi Krunic var, Tonali var, Saelemaekers falan var da kanat.
Buldu. Öyle bir gülüşü var değil mi?
Buldu buldu.
Sinirim bozuldu, yok bulamadım. Oyuncu Fransız mı?
Evet.
Bulmuş da söylemiyor gibi. Değil mi?
Evet, evet.
Her şeyi evet.
Güldü ya bir de az önce.
Hayır.
Topçunun ismini hatırlamıyorum.
Yani onu orta saha aldıysanız biraz sinirleneceğim eğer düşündüğüm kişiyse ama sordum bir de gerçi o değildir. Oğlum kim lan? Fransa'da oynadı mı daha önce?
Evet.
O kadar şey bir isim ki yani inanılmaz. Nasıl hatırlamıyorum şu an bilmiyorum.
Son beş yılda Fransız milli takımında oynadı mı?
Hayır.
Çok enteresan. Kim oğlum bu? yirmi ile yirmi beş yaşları arasında mı?
Hayır.
Niye yirmi yirmi beş dedim ki on sekiz desem ya.
Premier Lig'de Chelsea'de oynadı mı?
Evet.
Bakayoko mu?
Evet.
Abi adam o kadar kadro dışında ki. O kadar aklıma gelmedi ki. O kadar kadro dışı ya uzun zamandır.
Ama bir şey diyeceğim. Çok enteresan.
Chelsea, Monaco hepsinde oynadı herif.
Ben, ben, ben bu soruyu De Marke'den üç bin tane Bakayoko tweet'e girmesem transferin son haftasında sabaha kadar
Monaco'da
Evet, Adana Demirspor mevzusunda.
bulamazdım. Adana Demirspor mevzusundan buldum ben bunu.
Vallahi tebrik ediyorum Burak.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Bye.
Görüşmek üzere.
Bahadır bir Bakayoko'ya bir salla öyle konuş.
Hoşça kalın. Aynen. Bakayoko. Kardeşim bir kadroya girseydin hatırlardık. Girmedin ne zamandır? Neyse canı sağ olsun.
Bu sene iki maça çıkmış sadece.
Aynen. Adana Demir'e Adana Demir'e gelecekti.
Abi oynamıştı aslında şimdi.
Gelemeyince işte gözden gözden ırak olan gönülden de ırak oluyor.
Son anda vazgeçti.
Görüşmek üzere.